Beş yıldır hem spor hem de tatil amaçlı kilometrelerce yol kat ederek Fethiye'ye gitmek isteyen ve İstanbul'dan yola çıkan altmış beş yaşındaki gezgin Sakarya'ya ulaştı. Aşırı kilolarından kurtulmak için kısa mesafede yürüyüş yapan ve daha sonrasında bunu şehirler arası yürüyüşe çeviren altmış beş yaşındaki Hasan Demir, Muğla'nın Fethiye ilçesinde tatil yapmak için İstanbul'dan yola çıktı. Yaklaşık sekiz yüz on dört kilometre yol kat edecek olan gezgin Sakarya il sınırına ulaştı. Günde doksan kilometre yol yürüyerek ve belirli zamanlarda da yanında taşıdığı çadırla güvenli alanlarda konaklayan Demir, seyahatinin yaklaşık dokuz gün süreceğini belirtti. beş yıldır yürüyerek seyahat ettiğini belirten altmış beş yaşındaki Hasan Demir şöyle konuştu.
Aşırı kilolarımdan dolayı spor yapmak amaçlı ilk önceleri kısa mesafe yürüyordum. Şimdi uzun mesafeye dönüş yaptım. Sigarayı e, bırakmak amaçlı da bu işe başladım. Sigarayı da genelde bıraktım, içmiyorum, kullanmıyorum. Uzun mesafe yürüyemediğim zaman kısa mesafe yürüyorum. Şu anda bu yürüyüşüm İstanbul'dan Fethiye'ye doğru yapıyorum. Şu anda Sakarya il sınırı içindeyim. İstanbul Fethiye arası sekiz yüz on dört kilometre. Ben buna aşağı yukarı sekiz dokuz günde e, günlük ortalama seksen beş doksan kilometre yürüyerek belirli zamanlarda da dinlenerek o şekilde dokuz günde tamamlıyorum. Yani benim hedefim normalde yani kendimi fazla aşırı zorlamadan dokuz gün içinde Fethiye'ye varmak. Yani daha hızlı yürüme şansım yok zaten. Yaşım itibariyle, yaşım altmış beş çünkü. Bu yaşta da aşırı derecede zorladığın zaman motoru da istop ettirmeye niyetim yok yani. Daha önceleri ben e, aşağı yukarı gençken on sekiz on dokuz yaşındayken haftada üç gün on dört kilometre koşuyordum. Yani spora alışkanlığım var, bisiklet biniyordum. Ama sigarayı çoğaltıp da kalp enfarktüsü geçirdikten sonra bu işten biraz uzamak amaçlı spor yapmaya yöneldik yani emekli de olunca. Yani arkadaşla beraber dört beş yıldır yürüyoruz. Şimdi ben tek olunca iki yıldır yürüyorum. Tek olduğun zaman yani konaklama sıkıntısı olduğu için bizim yol kenarlarında konaklamamız sakıncalı oluyor çünkü insanlar açısından yani o yönden de zorlanıyoruz tabii ki yürürken. Ben hem tatil hem spor amaçlı oluyor bu. Yani gittiğim zaman üç dört gün kalıyorum, tekrar dönüyorum. Vücudumu dinlendirmiş oluyorum. Hem tatilimi yapmış oluyorum hem dönüyorum yani. Ben yani altmış beş yaşındayım. Bu işe başladığımdan beri sigara kullanmıyorum. Sigarayı bırakmak isteyen arkadaşlara da bunu tavsiye ediyorum. Denemelerini de özellikle de isterim yani sigarayı bırakmaları açısından.